Galatasaray S K Harbeleri kanalına hoş geldiniz. Bugün, sevilen Galatasaray'ımızı sarsan transfer haberlerinin detaylarını getiriyoruz. Kamada hakkında eksiksiz detaylar. Ekibimiz, yetenekli Japon orta saha oyuncusu Daichi Kamada ile ilgili son gelişmeleri araştırdı. Acaba Galatasaray'a mı geliyor? Takviye arasında. Galatasaray, geçici transfer dönemlerinde takımını güçlendirmeye çalışıyor ve Kamada'ya sunulan sözleşme detayları ortaya çıktı. Bu heyecanlı dizinin her anını bizimle takip edin. Kamada'nın pozisyonundaki değişiklikler. Acaba Kamada, doğal mevki olan ofansif orta sahaya geri dönecek mi? Bu heyecan verici gelişmeleri birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Umut ve belirsizlik. Sarı Kırmızılar un teklifine rağmen, Kamada hala tereddüt ediyor. Daha rekabetçi liglerden teklifleri bekliyor ve Galatasaray hayranlarını merak içinde bırakıyor. Jurgen Musicaler. Lazio ile yapılan zorlu müzakerelerde değerler söz konusu. Galatasaray, sınırlarla başa çıkarken adil bir anlaşma arıyor. Kamada, takımımıza katılacak mı? Final patlayan sürpriz. Kamada'nın Galatasaray formasını giyip giyemeyeceğini öğrenmek için sonuna kadar izleyin. Ancak önce, kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bu harbeleri tutkusunu paylaşmayı unutmayın. Yorumunuz hayati önem taşıyor. Sizin düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Bu muhtemel transfer hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın ve beklentilerinizi bizimle paylaşın. Harbeleri tutkusu bizim gücümüz. Bu heyecan verici yolculukta birlikte olalım.